Subigarage'dan herkese merhaba. 2021 Peugeot 508 araca bewith HiFi müzik sistemi yapacağız. Bu araca takacağımız parçaları bir inceleyelim isterseniz. Şimdi PSA grubu araçlarda tüm uyarı sesleri, park sensörleri vesaire, bunların sesleri araçtaki kapı hoparlörlerinden geliyor. Böyle durumlarda aracınıza şu eski teknoloji düz amfileri takarsanız ya sistem arızaya düşer, bu sesleri hiç duyamazsınız ya da bu sesler de müzikle beraber yükseltileceği için park ederken çıldırabilirsiniz. O yüzden işlemcili amfilerle, araçta arıza kodu yakmayan amfilerle bir müzik sistemi yapmak yeni araçlarda en doğru yöntemdir. Bewith'in Plug and Play 1080 DSP amfisi bu amfilerden biri. Çok kompakt bir boyutu var, görüyorsunuz. Benim karışımdan daha küçük. 8 kanal işimizi görecek. Amfi olarak Plug and Play 1080 DSP'yi kullanacağız. Subwoofer olarak Bewith'in Confidence serisi C180'ini kullanacağız. Bu da çok küçük bir cihaz ama boyutları sizi aldatmasın. Benim şu ana kadar duyduğum en doğru bası veren cihazdır. 18 cm. Buna portlu bir kutu yapacağız bagajda. Aracı özel bir kutu olacak. Sırıtmayacak ortada. Ön hoparlörlere gelirsek, kapılara Bewith'in Accurate serisi 13 cm'lik midwoofer'larını takacağız. Gördüğünüz gibi asimetrik kon tasarımı var. Bewith'in imzasıdır bu. Bu cihazlar da 40-50 Hz'lerden çalmaya başlar. 800'e kadar bunlar çalacak. 800 ve üzerine yine asimetrik kon tasarımı olan Confidence tweeter'lar alacak. Confidence tweeter'ları da aracın orijinal tweeter'ları 1 inç olduğu için orijinal yerlerine takamayacağız. A sütunlarına bir işlem yapacağız. Şu gördüğünüz magnezyum podları A sütunlarının içine gömeceğiz şu şekilde. Ondan sonra etrafını fiber ve macunla doldurup güzelce estetik bir A sütunu yapacağız. Üzerine de aracın kumaşına çok benzer bir kumaş gerdireceğiz. Orijinalinden ayırt edilmesi imkansız. Ve hani bizim milletin bir huyu var, hiç sevmem. Bir hoparlörü koyarsın masaya, hemen yaptığı ilk hareket şudur. Ne oluyorsa bu bir test galiba. Hemen böyle parmaklar buraya bastırır içine. Cihazlar zarar görmesin diye tweeter'ları şu kapaklarıyla kapatacağız. Bana kalırsa bu kapaklara gerek yok ama çünkü kapaksız estetiği çok daha güzel bu cihazların. O kapakları da takacağız. Ön kapılarda böyle. Arka kapıları da Bewith'in referans serisi Hoparlörleri takacağız. Orijinal yerlerine takılabiliyor bunlar. 16,5 cm midwooferlarımız var. Ve 1 inçlik tweeterlarımız var. Bunlar da sistemi tamamlayacak. Toplamda işlemler 3-4 gün sürecek. Ve gerçekten hi-fi kalitesinde bir müzik sistemi olacak. Şu C180'den biraz daha bahsedeyim isterseniz. 10-15 Hz'lerde çalmaya başlar bu cihaz. 50 Hz'e kadar çalar. Çok hızlı dinamik çalışır. Neodimyum mıknatıs vardı. Hatta belki de en ağır neodimyum mıknatısı kullanan subwoofer diyebiliriz. 400 gram civarında bir mıknatıs ağırlığı var. Mimari olarak da dikkat ederseniz o da asimetrik kon tasarımına sahip. Midwoofer'larda, tweeter'larda ve hepsinin kon malzemesi aynı. Bu yüzden tonal bütünlüğü sağlıyor. Yani dikkat edin, birçok firmada midwoofer'lar işte kağıttandır, tweeter'larını ipekten yapmıştır ya da alüminyumdan yapmıştır, titanyumdan yapmıştır. Hani şu Pioneer'ın efsanevi sesi titanyum tweeter'lardan geliyor. Çıs çıs çıs. Bana sorarsanız kulak tırmalıyor ama Pioneer fanatikleri vazgeçemiyor o seslerden. Önemli olan müzik sisteminde yüksek çalması değildir. Önemli olan kayıttaki neyse onu hiç değiştirmeden, renklendirmeden verebilmesidir. Ve bu gördüğünüz hoparlörler de onu yapıyor. O yüzden Bewith'i takdir ediyoruz. Biz işe koyulalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.